Hep görüyorum böyle şakalar vesaire. Kai'Sa, Aphelios. Ananı satayım. Buraya bir Zed mi? Buraya bir Fizz mi? Fizz, Fizz'le ezemeyiz Kai'Sa'yı ya. Pyke mı? Abi istiyorsan Ezreal al bana Jhin. Oğlum seni seni Allah mı yolladı be kardeşim? Ha? Did Allah sent you bro? Oh be, rahat bir laning geçireceğiz şimdi Kai'Sa'ya karşı. Şimdi Ezreal'ın tadını çıkarabiliriz. Let's go. Lan burası Vlad da aslında, bak yeni gördüm. Vlad'la şu dörtlünün arasına girdiğinizi düşünsenize. Ulti tutturdum falan. Farklı bir skin de alalım. Hadi bu olsun ya. Oyunumuzu oynayalım. Hayvar mı? Hayva, hayvar. Havyar pardon. Pardon.
The past is my playground.
Reklam koyuyorum sonra sövmeyin, oyun ortasında girmesin. Allah, Jhin flash attı. Geliyorum bro. Bro. Kaç lan kaç. Ghost'u var. Ha, onu da keseceğiz. Çok iyi. Ben hiç onu keseceğimizi düşünmedim. Bloklayabiliyor mu?
An ally has been slain. You have slain an
Yardım edin.
Hope someone saw that.
Bunun dojlanacak bir şey yok. Yener beni. Aa, Neeko'ymuş lan bu.
You have been slain.
Vur abi, amına koyayım yazıyor. <laughs> Kardeşim hiç fark etmedim ya kesebileceğimizi. Çok pardon. Neeko tapmış. Çok geç düştü benim kafaya ya. <laughs> Nedense kaçış modunu açtım orada ya.
Serve the past? Gotta find it first.
Oğlum orange ne? Çabuk nerfleyin bunu.
Enemy has been slain.
Kostümü özlemişim vallahi bak.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
İyi bari yemedik. Öldün. Ah. İki olacak ya. Anne. Summoner'ları yok kardeşim.
I have all the time I need.
An enemy has been slain.
Gel lan.
You have Slain an enemy.
Bizim bot lane de izliyor. Bu ne ya? Janna'yı reportluyorum.
Has been slain. Double kill.
Ama double aldı Jhin ya. Oyuna şunla Jhin... Çok öndeyiz. Kazanıyoruz. Balgam Elo. Ben size yüz kere söyledim. Oyunun en kötü elosu Master Elo'dur diye. Dalga geçtiniz. Alay ettiniz. Güldünüz bu kardeşinize. Çok farm var, o yüzden dövüşmüyoruz.
No time to
Challenger'lar hala şey değil değil mi? Abuk sabuk Master'larla falan oynamıyor. Fixlediler o şeyi. Bayağıdır Challenger olmadığımız için bilmiyoruz aga.
Time travel was just an engineering problem.
Yani Morde gank atsa bir şey olmaz herhalde. Chat ne diyorsunuz? Çok özlemişim bu kostümü. İyi ki bununla girmişiz.
Enemy killing spree. An ally has been slain.
Future can't hold me back.
Vur beni yere. Kim geliyor ya? Biri gelmiyordur herhalde. Yetişecek mi? Oo, yoracak bu. Benden hızlı koşuyor galiba.
Time to travel.
Ah! Bozuk bu oyun. Yok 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 yok.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Never tell me the odds.
Kill aldık, statik bitti.
Killing spree.
<laughs> Ben alsaydım keşke ya. Bir santim geriye atsam neler olacaktı? Ama bir santim zaten çok büyük bir e, uzundur yani bir santim. Koca bir wave kaybettim. Nasıl oldu o? Bu kadar iyi pushluyor mu Aphelios gerçekten? Ya statikle Aphelios mu oynuyorsun sen ya? Bana mı öyle geldi?
Living is bad.
Atmayın flash, ben de atmayayım, tamam.
An improvised plan keeps everyone on
Bir shield. Aga. Neyse adam ulti kaçırdı. Benim W'ler ne öyle ya? Allah'la bir buluşturduk şöyle W'leri. A P Shaco ile Drake yapan dive'a geliyorlar. Yemin et. T P'm var. <gasps> Allah, eğlence başlıyor chat. Atmıyorum T P ya.
Ally has been slain. You have slain.
Atmıyorum T P ya.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Think.
Unstoppable.
Nereye gitti ya orada?
Danger, mystery, forbidden knowledge.
Ghost bastı geliyor aga.
Dominating.
Geliyorum. İkinciyi dodge'lamaya gerek var mıydı ya?
You have slain an enemy.
When you've got this much skill, every shot's a lucky one.
A P Shaco kral o yüzden. Hmm. Kai'Sa mid'e gelmiş. Senna botu farmlıyor. Kaotik bir oyun. Kai'Sa da botta. Süper.
If I obey all the rules, I'll miss all the fun.
Baba farmlıyor. Bakayım. İzle.
An enemy has been slain.
Allah Allah.
Double kill. An enemy is unstoppable.
Anam. Ölüyorum lan.
Time is an adventure, if you know when to look.
<gasps> Merhaba. Oğlum ne yapıyorsun ya? O ne? Base T P mi burası? Base T P burası.
Got my back in thirty seconds.
Ya da dur ya. Dur atalım.
Your team has destroyed a turret.
Ya Shaco ya.
Too easy. Hear the music.
Oğlum bottan koca wave gidiyor bak.
Everybody's lost but me.
Rusya'da darbe oluyorum. Çok özür dilerim. Kapatıyorum yayını hemen.
Future can be rewritten.
Killing spree.
Damn. Ne yapacaksın ki ben de statik varken? Ha?
Shut down.
Hayda. <clears throat> Çok zenginiz.
Adventure is a perk.
Ay ne oldu lan sana?
Rampage.
Can't really fight
An ally has been slain.
Oyunda Neeko var chat. Haberiniz var mıydı bundan? Doğru söyleyin. Minyon saymaya başlayacağız yine. Yapacak bir şey yok. Dakika birde kapıştık. Senna değil miydi ya o? İtemlere bak. Çek şunu, ne yapıyor? Aa! Reportlayayım mı orayı?
An enemy has been slain.
Kaç vuracağız? Hayır, öne gitme deli. Neyse, hızlı koştuk Luden Pro'yla.
Your team has
Tavrı aldı ya adam.
Your turret has been destroyed.
Gece tırpanı kullandığım için görüyorum ben Neeko'yu. Çok mantıklı. Hayda. Merhaba.
When the future
You have slain an enemy.
Lan yüz kırk üç nasıl vurabilir bu? Bu ne oğlum? Şu ya, şu üç canı olan şey yüz kırk üç vurdu. Ultim tutsaydı kesmiştik ya. T P atmak istiyorum. Ellerim ayaklarım titriyor. Aha ne oluyor? Buraya mı atalım T P'yi? Buraya atalım.
You have slain an enemy.
Farm yapacaksın mı? Bo- botu farmla.
Note to your future self, don't die.
Hemen intikamını alıyorum senin. Çok yamuk.
I know where I'm going.
Çok yamuk.
When is a bit.
Öyle ulti mi atılır enayi? Ah.
More armor, more problems.
Oğlum botu niye farmlamadın deli?
Less problems.
Pingledik seni o kadar. Flash bariyeri yok. A P Shaco. A P Shaco. Abi A P Shaco niye oynar ki bir insan? Kesiyor bir de ya.
An enemy has been slain.
<laughs> Ya bu Aphelios şaka mı?
All I need is
Lich Bane sebebi de sadece Q değil. Statikle birlikte düz vuruş E'den sonra falan procluyoruz. Hoş oluyor. Hoşdur.
Unstoppable.
He, burayı s**ler. Ben şunu kovalayayım. Nereye gidiyorsun Kai'Sa acaba?
An enemy has been slain.
Çok iyi. İzle chat. Ha, izliyor musunuz? Çabuk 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 izleyin. Oğlum bir tane vur ya. Çocuk niye böyle ya? Hop. Adama vurdum, <laughs> lanet olsun ya.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Shut down.
Hayır, intlemeyin. Kai'Sa bir ve dokuzu koyar yoksa ben size söyleyeyim. Ay beni be.
I collect moments. And things. Sometimes more than once.
Killing spree.
En çok Skarner eğleniyor ya.
All systems charged.
Neeko'ya dikkat.
Grim dark future, huh? Nah, it's more of a highly totalitarian elite.
Rampage.
Nice Q.
Your team has destroyed a turret.
Şuraya bir Q atıp geliyorum. Hemen. Şuraya da bir ulti atayım. Ne oluyor, ne oluyor?
Unstoppable.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
O! Kai'Sa'ya ne oldu?
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Nice. Çok eğlendik.